Merhaba arkadaşlar, neredeyiz? Kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar, bugün Bursa Hurda Pazarı'na gideceğiz. Oradaki ambiyansı size aktaracağız. Çok değişik, farklı bir yer olduğunu söylüyorlar. Bol bol çeşidin, antikaların olduğunu söyleyenler var. Gideceğiz, oradaki ambiyansı size aktaracağız. Hadi Bursa Hurda Pazarı'na gidelim.
Evet dostlar, Bursa Hurda Pazarı. Peki Bursa Hurda Pazarı ne zaman açılıyor? Pazar günleri açılıyor. Sabah erkenden gelebilirsiniz. Ben metro ile geldim. Gazi Osman Paşa'da indim. Kent meydana yürüdüm. Oradan da minibüse bindim ve Bursa'nın Hurda Pazarı'na geldik. Ne kadar abi bunlar?
üç yüz otuz.
üç yüz otuz. Değişiyor değil mi şunu?
dört yüz elli altı yüz. Asur daha şey gibi görünüş olarak. Abi iki yüz elli.
Abi kolay gelsin. Ne kadar oltalar? Değişiyor.
Ucuz abicim. İkinci el elli lira, yüz lira, iki yüz lira, var değişiyor.
Değişiyor değil mi?
Aynen.
Eyvallah.
Evet. Amcam sen en iyisi abicim yüz elli lira. İkinci el elli lira. Valla orta var, üç lira var, otuz beş lira.
Dostlar, işte bıçağından tutun iğne ipliğine kadar her şey burada. Nerede? Bursa Hurda Pazarı'nda. Pazar günleri açık, unutmayalım.
İşler nasıl? Evet, idare eder değil mi? Al bakalım. Eyvallah.
Değerli dostlar, burada çeşit çeşit bıçaklar var. Döner bıçakları var. Kılıçlar var. Evet, çok çeşit çok. Farklı yer burası, değişik bir yer.
Aynen.
Yani neredeyse aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kolay gelsin.
Burası sizi biraz maziye götürebilir, çocukluğunuza götürebilir. Görmekte fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar.